Biz milyonlarca lira harcıyoruz varımızı yoğumuzu çocuklarımızın eğitimi falan filan. Ama çocuklar türlü istediğimiz gibi olmuyor. E baba sen sabahleyin çocuğa gidiyorken yağlı bir tost veriyorsun. Akşam makarna yiyor. E kardeşim bu çocuktan ne bekliyorsun? Bizim kültürümüzde iki öğün var. Ben mümkün olduğu kadar iki öğün yemeye çalışıyorum. Kuşluk vakti.
Kuşluk vakti.
Bir de akşamüstü. Bu üç öğünün bir e, şeydir, bir tırnak içinde aldatmacadır.
Yok.
Kahvaltı olmazsa olmaz şu saat diyeceğim falan. Onun temeline Amerika'daki mısır e, lobisinin çalışması. Sinemaya gitti bir ne hissedersin abi? Mecbur ne kendine mecbur?
Tabii mısır cipsini böyle bir
Niye abi? Amerika mısırı o kadar çok üretiyor ki. Bu dünyada sistemdir. üç beş profesör çıkıyor, üç beş yayıncı. Mısırın sana öyle bir faydasını anlıyor ki ulan ben bu mısırı yesem ölmem diyorsun yani. Ama mısır çok ne yapacak? O zaman kahvaltı yapacak sana.
Mısır gevreği.
Ama en sağlıklı kahvaltı ne diyecek sana? Mısır gevreği diyecek. Sen kahvaltıda ben bir şey yemem lazım. En güzeli mısır kahvaltı.
Kolay da.
Ne oldu? Bütün dünya mısır yedi ve dolayısıyla oldu bütün dünyaya sattı.
Da kolay.
Daha sonra ne oluyor? Biz milyonlarca lira harcıyoruz varımızı yoğumuzu çocuklarımızın eğitimi falan filan değil mi? Ama çocuklar bir türlü istediğimiz gibi olmuyor tırnak içinde. Niye? İyi beslenemiyor. E baba sen sabahleyin çocuğa gidiyorken yağlı bir tost veriyorsun. Ya kantinde yiyor ya da bir tane mısır gevreği yediriyorsun. Geliyor okuldan sosis yiyor, salam yiyor, hazır köfte yiyor, akşam makarna yiyor. E kardeşim bu çocuktan ne bekliyorsun? Tabii ki saldırgan olacak. Tabii ki çocuğun kafası şey olmayacak. Tabii ki çocuk bitkin olacak. E bu da annelerimiz kusura bakmasınlar yani.